Tekno Aksev'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy A03 cihazımıza orijinal kasalı ekran değişimini gerçekleştireceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi cihazımızın kasası yamuk. Şuradan az çıkıntı oluşturmuş. Ekran paramparça olmuş. Ben burayı bantladım arkadaşlar ekran bandıyla. Camlar dağılıp elimize batabilir. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle cihazımızın kasası yamuk olduğu için bu cihaza biz kasalı, yani çıtalı, sizin tabirinizle çıtalı bir ekran takacağız ve bu arka yamukluğu düzelecek arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle cihazımızın sim yuvasını yerinden çıkarıyoruz. Ve bir pena veya bir cımbız yardımıyla, teknik servislerde kullandığımız cımbızlardan şöyle güzel bir şekilde cihazımızın arka pil kapağını ayırıyoruz. Cihaz eğildiği için kolay bir şekilde çıkmıyor arka pil kapağı. Şöyle güzel bir şekilde bant atmama rağmen hala çok kötü kırılmış ekranı. Elime batıyor arkadaşlar. Şöyle cihazımızın arka pil kapağını ayırıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şu telefonumuzu bu tarafa alıp arka pil kapağımızın üzerindeki şu tozları bir temizleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arka pil kapağımızın üzerinde şebeke güçlendiricilerimiz mevcut arkadaşlar. Bunlara kesinlikle zarar vermiyoruz. Aksi takdirde cihazımızın Wi-Fi'si, Bluetooth'u ve şebekesi çok az çeker. Evet arkadaşlar, tekrardan cihazımızı aldık. Görmüş olduğunuz gibi cihazın vidaları da gevşemiş arkadaşlar. Eğildiği için. Böyle güzel bir şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bunların vidaları böyle kaybı, yani yerleri değiştirebilirsiniz. Bütün vidalar aynı boyuttadır. Bir problem yaratmaz. Alışkanlık olduğu için şöyle düzüyorum. Tabi düzmek daha iyidir. En azından kaybolmuyor. Ani bir harekette yerinden düşmez. Böyle güzel bir şekilde Anakartımızın koruyucu plastik tablasını çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir köşeye alalım arkadaşlar. Şöyle dursun. Arkadaşlar öncelikle ilk yapacağımız işlemlerden biri cihazımızın anakartından gücü kesmek olacak. O yüzden bataryamızı yerinden çıkarıyoruz. Bataryayı çıkardıktan sonra arkadaşlar alt soket board'umuzun vidalarını yerinden söküyoruz. Alt taraftaki soketimizin koruyucu plastik tablasını da yerinden çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde. Evet, alt koruyucu plastiğimizi de çıkardık arkadaşlar. Şöyle eski ekran filmimizin soket konnektörüne takılı olan yerini çıkarıyoruz. Şebeke kablomuzu çıkarıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde zarar vermeden bir kenara alıyoruz. Cihazımızın soketini, bakın burada bir tırnak tutuyor. Bundan güzel bir şekilde ayırıp bir köşeye alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar cihazımızın anakartını, bu cihazlarda anakartı tutan vidamız yok arkadaşlar. O yüzden basit bir şekilde yerinden çıkıyor. Şöyle ekran filmlerimizi çıkarttıktan sonra anakartı çok az bir şekilde şöyle hareket ettirerek yerinden çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Anakartımızı da şöyle şuraya alalım. Arkadaşlar şimdi cihazımızın titreşimini şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yeri var burada. Buradan çok az bir şekilde baskı yaparak çıkartabiliyoruz. Şimdi cihazımızın arkadaşlar bataryasını sökeceğiz. Cihazımızda batarya sökmekte zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Onun için biz ilaç kullanıyoruz. Bunlar özel ilaçlar. Ama siz evde kendiniz yapıyorsanız tiner kullanabilirsiniz veya çok az bir şekilde benzin. Arkadaşlar ilacımı sıktıktan sonra cihazımın bataryasını çok yakından olmayacak şekilde güzel bir şekilde ısıtıyorum.
Benim kullandığım havya makinesi biraz kaliteli olduğu için hemen ısıtıyor. İlaç da etkisini göstermeye başlamıştır. Şöyle bir öpücük yardımıyla güzel bir şekilde çok fazla sert çekmeden ilacın etki göstererek yavaş yavaş çekmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakın batarya yavaş yavaş geliyor. Evet. Gördüğünüz gibi bataryamızı güzel bir şekilde yerinden çıkarttık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeni cihazımızın orijinal ekranını şöyle bir kutusundan çıkaralım. Burada gelen sesimiz var, tuşlarımız var, sensörümüz var. Evet arkadaşlar. Yeni ekranımızın üstünde kasalı orijinal bir ekrandır. Yeni ekranımızın üzerinde görmüş olduğunuz gibi tuşlarımız ve sensör bölümümüz bulunmaktadır. O yüzden bunları takmayacağız. Çünkü bu parçalar da orijinal. Ama gelen ses parçamız bulunmamakta arkadaşlar. Gelen ses parçamızı tekrardan buraya alacağız. Şöyle gelen ses parçamızı bir eski ekranımızdan çıkarıp eski ekranımızı kaldıralım arkadaşlar. Şöyle bir fırça atıp temizleyelim. Çok az bir tozu var. Eski ekranımızda artık bir işimiz kalmadığı için arkadaşlar bu ekranımız çöpe gidiyor. Evet arkadaşlar, yeni ekranımızda yapacağımız işlemler şunlardır arkadaşlar. Güzel bir şekilde eski ekrandan çıkardığımız parçaları yeni bir ekranımıza aktarıyoruz. Titreşimimizi şöyle görmüş olduğunuz gibi titreşimimiz çok güzel bir şekilde yerine oturuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu eski ekrandan çıkardığımız için bunun altında hala kaliteli bir şekilde duran bandımız var. Bunun altına yapışkan süren arkadaşlarımız var. Bu burada baskı yapıyor, yukarı kalkıyor ve kapak tam oturmaz. Bunun yeri zaten bu titreşimin tam buna göre yapılmış bir şekilde. Altına ekstradan bir ekran yapıştırıcısı sürmenize gerek yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bataryamızın yerinin bandını çıkarıyoruz ve bataryamızı güzel bir şekilde yerine takıyoruz arkadaşlar.
Bataryamızı taktıktan sonra arkadaşlar şuradaki ön kameramızı koruması için atılan bandımızı kaldırıyoruz. Gelen sesimizi yerine takıyoruz arkadaşlar. Cihazımızın ön kamerasını temizliyoruz arkadaşlar kesinlikle. Şöyle güzel bir şekilde ön kameramızdaki tozları alıyoruz. Cihazımızın anakartını yerine takıyoruz arkadaşlar. Bu anakartı takarken arkadaşlar şu şekilde takmanız lazım. Önce alt tarafı, alt taraftan koruyucu tabloları var. Bu şekilde çok güzel bir şekilde yerine oturuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki temizlik yapacağımız yer sokettir. Çok fazla baskı yapmadan güzel bir şekilde soketimizin içindeki tozları alıyoruz. Evet, cihazımızın soketini güzel bir şekilde yerine oturtturuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tek cihazımızın şebeke kablosu kaldı. Anakart tarafımızı da yerine oturtturuyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Şebeke kablomuzu çıtamızdaki yerimize güzel bir şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soket ve ekran filmimizi anakarttaki konnektör yerimize takıyoruz. Evet arkadaşlar, müşterim gelmişti. Şimdi arkadaşlar cihazımızın ekran film konnektörlerini anakarta takacağız. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken hususlardan biri şudur. Arkadaşlar bunun yerine oturduğuna emin olduktan sonra baskı uyguluyoruz. Yerine oturduğuna kesinlikle emin olun. Yoksa altındaki konnektör ayaklarına çok büyük bir problem verirsiniz. Eğilebilirler.
Yerinden çıkabilirler. O yüzden kesinlikle yerine oturduğuna emin olun ve ondan sonra baskı uygulayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi cihazımızın soket tarafının alt plastik koruyucusunu güzel bir şekilde yerine oturtturuyoruz. Ve vidalarımızı takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımıza taktığımız ekran orijinal bir ekran olduğu için siz bu vidayı ne kadar sıkarsanız sıkın bu belirli bir yere kadar gidecektir. Böyle çok fazla zorlamadığınız derece. Ama yan sanayi ekran takıyorsanız arkadaşlar, eğer kasalı veya çıtalı ekran yan sanayi takıyorsanız arkadaşlar kesinlikle vidaları böyle çok fazla zorlamayın. Çünkü bazen koruyucu penalar olmuyor çıtanın üzerinde. Bu sefer de şöyle örnek vereyim mesela. Diyelim şu bizim cihazımızın eski ekranı. Vida anakartımızı ekranımıza çok yakın oluyor arkadaşlar. Şöyle bir mesafe kalıyor minim. Bu yüzden de cihazımızın ekranı cebimizde sıkıştığı zaman daha kolay bir şekilde kırılabiliyor. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle bataryamızı da takıyoruz arkadaşlar. Arka kameralarımızı temizliyoruz. Anakart koruyucu plastik tablamızı güzel bir şekilde yerine oturtturuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle anakartın yerine tam oturduğuna emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Cihazımızın anakart vidalarını da güzel bir şekilde takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de cihazlarınızın ekran değişimini gerçekleştirmemizi istiyorsanız yorumlar kısmından veya Instagram'da aksev_iletisim adresinden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Fiyat bilgisi veya aklınıza takılan herhangi bir şey olursa, cihazınızın yazılımsal bir problemi olduğu zaman da bizlere iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, cihazımızın ekranını taktık. Şöyle bandımızı kaldırıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde cihazımın arka pil kapağını temizlemiştik. Şöyle kamera lenslerimizde biraz toz var arkadaşlar. Bunları da dikkat ederek güzel bir şekilde bunları da temizliyoruz.
Güzel bir şekilde arkadaşlar yerine oturtturuyoruz. Cihazımızın ekranını kasalı bir şekilde değiştiğimiz için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi cihazımızın kasası düzeldi. Burası plastik bir parçadır. Ama biz kasada değiştiğimiz için alüminyumla beraber değişiyor. O yüzden de herhangi bir problem yaratmıyor arkadaşlar. Umarım video sizlere yararlı olmuştur arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Aklınıza takılan herhangi bir problemde ise yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.